Gene mi siz?
Gene mi siz? Arabayı da kayak yapmasını bildiğiniz kadar kullandığınız belli oluyor.
Ben virajı dönüyordum, karşıma çıkan sizsiniz.
Ben yolun sağından gidiyordum. Gelip bana çarpan sizsiniz.
Ee, çarpmışsam ne olmuş? Canınıza bir şey olmadı ya.
Ama bu gidişle benim canımı okuyacaksınız anlaşılan.
Çok küstahsınız. Zararınız neyse öderim.
Ödemenize gerek yok. Sadece bir daha nasıl karşılaşacağız onu çok merak ediyorum.